Hello arkadaşlar. Bir dakika. Evet, sonunda geri geldim. Birazcık saçma hareketlerime maruz kaldınız ama. Olsun, birazcık yoruldum. Şimdi size 3 tane ayrı ayrı kitaptan bahsedeceğim. Keşke 4 olsaydı ama bir tane kitabım <laughs> eksik. Önce başlıyorum. Öneri tabii, sonra bu kitapları tekrar tekrardan okuyacağım. Hepsinde aslında aynı izin varsa sabaha kadar okunacak kitaplar. Ama kimse buna izin vermediği için, ama benimkiler umursamadığı için yani kitap okumama, yani gece ayakta kalmama. O yüzden bam bam yapabiliyorum. Şuradaki şeyi görebiliyor musunuz mu? Tabii göremezsiniz. Burada. Neyse. Ay. İlk önereceğim kitap. Aa, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, bir kitabım unuttum ha. Aldım geldim onu da. Şimdi bunu da daha sonra şey yapalım. <laughs> İlk önereceğim kitap Süleyman Bulut'un 101 değil 101 öyküsü. Kitabın içinde böyle çok keyifli hikayeler falan var. Bu da size kısa bir tane olanı göstereyim. Bazı 3 sayfa bile oluyor. Ha, anladık yel değirmeni ama suyu nereden geliyor? Arkadaşlar siz bunun anlamını biliyorsanız, anlamını buluyorsanız bir yerden yazmayın. <laughs> Eğer yorumlara çekse yazın anlamını. <laughs> Neyse. Ben de hemen söyleyeyim anlamını. Havadan emeksiz kazanç, iyi hoş da bunu gerçekleştirecek güç nedir, nereden geliyor? Bu işin kaynağı nedir? Tamam mı? Burnum tıkalı, o yüzden çok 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 özür dilerim. Bir de bu aşkolarım. Neyse. Burada adam aradan geçen 10 yıldan sonra asker arkadaşını ziyarete gitti. Askere gitmesini saymazsak ilk kez yaşadığı kasabadan çıkıp daha önce hiç görmediği uzak bir kasabaya gitmişti. Asker arkadaşı çok iyi karşıladı onu. Kucaklaştılar, bol bol konuşup hasret giderlerek gezmeye çıktılar. Sonra kasabanın sınırına doğru geldiklerinde küçük tepe üzerindeki kanatlı büyük bir bina adamın dikkatini çekti. Bu nedir? Diye sordu arkadaşına. Yel değirmeni dedi arkadaşı. Yel değirmeni mi? Yel değirmeni mi? Bu da neydi? Su değirmeni biliyordu.
Kasabalarında bir tane vardı. Ama yel değirmenini ilk kez duyuyordu. Bilmediğini söyleyip arkadaşına mahcup olmak istemiyordu. Adam anladık yel değirmeni ama dedi. Suyu nereden geliyor dedi. İşte böyleydi. Böyle bir kitap. Yani böyle deyimle 101 tane yani bugün o eski çağlardan bu çağa kadar gelen deyimleri sunuyor. Yani 101 tane deyim. Sonra yani sonuçta 102. yüzyıldayız. Bebeğim gel locadayım. <laughs> İki de bu şey aklıma takılıp geliyor. Neyse, bu birinci kitap önerimde. Sonra ki size şurada kapağından anladığınız üzere altınlı bir şey. Hatta ben neredeyim? Ben burada kendi yaptığım ayraçta takılıyorum tabii burada. Böyle bir de böyle şey yazıyor. Ben sayfa 62'deymişim. Hatta 67, 67, 60, 63'teyim. Altın çocuk, altın, bir dakika, altın çocuk, altın çocuk, Atasay Kamerberg. Evet, altın. Mesela açıklamaya bunlara linkini bırakmam da isimlerini yazarım. Siz oradan bulursunuz. Evet. Böyle hatta böyle eski bir adamın altıncılık çağını böyle geçiriyor. Yani hikayesini anlatıyor. Arkadaşlar lütfen bunu bir dakika söyleyeceğim şeyleri okuyun. Giyimci notunu, söz torunlarda ön sözü okuyun. Yani birinci sayfadakini, ikinci ve üçüncü yani bunları okuyun. Eğer alırsanız okuyun. Çünkü çok güzel. Yani çok güzel yani söz torunlarda ise çok güzel sev işte ön söz falan. Ön sözler böyle çok güzel şey yapıyor. Burada tek kollu bir adamın hayatını söylüyor yani. Anladınız mı? Bu kitabı çok güzel. Ben okuyordum. Tabii annem bana bıraktı bunu ama ben bunu geri okuyacağım. Hatta bunu da geri okuyacağım. Bunu da okudum yalnız. Bunu da okuyordum. Annem bıraktı da ama geri okuyacağım. Şimdi size önereceğim iki kitap daha var ama bunlar bir seri. Ben sadece iki tanesi var. Üç tanesi yok. Üç seri çünkü. Bu Üşütük Kızın Günlüğü. Mesela ilk önce birinden bahsedeyim. Üşütük Kızın Günlüğü yani nasıl yani üşütük bir kızı mı anlatıyor falan derseniz evet. Üşütük kızı anlatıyor.
Yani anlarsınız ya, böyle bazen içinde mesajlaşmalar bile var. Eğer mesajlaşmalara denk gelirsek büyük ihtimalle denk gelmeyeceğiz ama. Böyle resimlerden anladığınızda. Mesajlaşmalar böyle. Burada Yenilmez Kızlar. Siz Yenilmez Kızları bilmezsiniz. Yani şöyle. Kaç sayfalık kitap? O kadar uzun değil de. 283 sayfalık. Şimdi başlatacağım. 283 sayfalık bu arada. Dikkat edin. Bu da işte kızın günlüğü 2. <laughs> Ve ben şu anda bunu okuyorum. Sayfa kaç demişim? 103. Bakın ayracımda here. Bu da bu kitabın devamını anlatıyor. Bu kitabın devamını anlatıyor. O yüzden size pek fazla spoiler vermeyeceğim. Eğer alırsanız bu spoilerları yemeyin. Burada ise Yenilmez Kızlar yani neyse. Belki alırsınız. Belki almazsınız bilmiyorum ama çok güzel bir kitap. Burada da sporla ilgili. Burada sporu anlatıyor. Burada ilk önce yeni bir hayatı anlatıyor. Yani yeni taşındıkları, yani hayatını ilk önce anlatıyor burada. Sonra ve okuluyla karışık. Bu da direkt okulu, yaz kampını ve hocalarıyla ilgili yani. Yaz kampı dediğim spor kampı falan. Bu da neydi? Bir dakika. Bunu bulacağım. Bir dakika. İki. Bir şey bir şeydi de. Bir dakika. Ha. Kamp olimpiyatlardan. Kampolia. Neyse işte kamp olimpiyatlardan bahsediyor. Ve kamp olimpiyat, polimpiyat, polimpiyatlar. Olimpiyat mı? Olimpiyatlar. Olimpiyatlar. Var yani. Sonra bu da kamp olduğu için kamp olimpiyatlar yapmışlar işte. Ne, eğer almak isterseniz kesinlikle çok güzel bir kitap, tavsiye ederim. Üçünü de. Ben de üçüncüsü olduğu için üçüncüsünü tanıtamıyorum arkadaşlar. Eğer üçüncüsünü galiba yakında alacağım. Eğer annem bunu bitirdim. Annem bana bunu aldı. Galiba bunu da bitirince üçüncüsüne geçeceğiz. Ama galiba ikincisini görmeyeceksiniz. Birincisini görebileceksiniz çünkü aslında gerçeği söylemek gerekirse siz alın. Sadece bu bende var.
Ben de bunu arkadaşımdan aldım ve üçüncüsünü de arkadaşımdan alacağım. Özür dilerim ama yalan söyledim, ne yapayım? Sonra başkasının kitabını niye okuyorsun falan diye şey yaparsın diye. Ama olsun. Olsun. Ne yapabilirim? Bende yok. Belki para gücümüz yok. Yani sene. Gıcık gıdılar. Neyse. Neyse şunları böyle tepemize koydum. Ne? Benim tutuldu. Şimdi sizinle bir şey konuşmak istiyorum. Özel. Şimdi konuşacağım şeyi lütfen eğer izliyorsanız ailenizin yanında izlemeyin şu anda. Şu anda başka bir odaya geçin. Çünkü gizli bir konuşma yapacağız. Şşş. Ne küçük gıdılar. Şimdi küçük gıdılar, gıdı gıdılar. Başka bir ocağa mı? Odaya geçtiyseniz anlatmaya başlıyorum. Günlük tutun. Değil mi? İçinizde yaşadığınız her noktasına kadar anlatın. Ve ondan sonra yıl sonunda o günlüğü bir baştan sona kadar okuyun. Mesela ben tutuyorum. Mesela pek fazla bir şey yazmasam da yazıyorum yani. Tanıdığım herkese günlük yok ama vardır bir ihtimalle de. Ben şu an kendi günlüğümü arıyorum. Bence hiç aramayayım. Kaybolmuştur çünkü. Neden? Hani hep gördüğünüz şu alan var ya, şu alan. Kaybolmuştur bunun içinde. O yüzden pek fazla şey yapmak istemiyorum da. Ama yine de her zamanki gibi buna bakacağım. Evet, kağıtlar, ıvır zıvırlar, her şey yani. Her şey. Demek istediğinizde. Ha, bir de önerdiğim Midilli Prensesi Pony ve İnci Gölü'nün Sırrı. Bunun serisi var. Serisini komple alın. Hatta serilerini göstereyim. Serisi. Ben bunun ikincisini alacağım. Evet. İkincisini alacağım. O yüzden. Yani şu anda onu tutuyorum. Şu anda günlüğümü arıyorum. O sırada sizinle konuşuyorum. Çok büyük bir yetenek ister. Acaba yarın okula satranç götürsem mi? Bunlar ne? Bunlar ne? Tamam. Anlıyorum. Tamam, kararımı verdim. Yarın okula satranç götürüyorum. Satranç oynayamasım geldi. Satranç oynamayı bilenlerle oynarım artık. Artık ya sınıf arkadaşlarımdan biriyle oynarım ya bahçede ya da beden gününü mü götürsem, hem yarın götüreyim hem de beden günü götüreyim.
Yok, bence beden günü götüreyim. Beden günü hangi dersimizden sınav var? Spor sınavımız var. Hocaya haftaya demiştik. Hoca haftaya demişti. O yüzden bence bunu haftaya götüreyim ben. Ay haftaya dedim. Cuma günü götüreyim. Öyle. Hey, ladies, jump me on, this will see the touch the ground. But don't be shy, girl with desire. Shake your body up, belly de sarır. Neyse, burada şarkılarım var. Küçük bir şey yapayım. Şarkı söyleyeyim. Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlarla, seyranlarla. İstersen gelsin bahar sümbüllerle, salkımlarla. İstersen dönsün dünya cümbüşlerle, çalgılarla. Bir tanem söyle canım, ne dilersen dile benden. İstersen dost olalım gökteki turnalarla. İstersen evlenirim davullarla, zurnalarla. Bu kadar da. <laughs> İnşallah iğrenç sesime kanmamışsınız yani. İğrenmemişsiniz. Don't cry snowman, don't, not in front of me. We'll catch your tears if you can't catch me, darling. If you can't catch me, darling. Don't cry, snowman, don't leave me this way. A puddle of water can hold me close, baby. You can't hold me close, baby. I want you to know that I'm never leaving, 'cause I'm Mr. Snow till that will be freezing. Yeah, you mama home, my home for a season. So come on, let's go, let's go in the zero and hide from the sun. I love you forever, well, some fun my snowman. We'll have some fun, yes, that's the North Pole and happily, happy lilies. Don't cry, no tears, no this Christmas baby, my snowman and me. Her akşam vodka, rakı ve şarap içtikçe derir insan olur hayat. Kurtar beni bundan ne olursun ya Rab. Evet, biliyorum şarkıyı. Hala günlüğümü arıyorum. Eski günlüğümle yeni günlüğüm vardı. Şunu bir çekelim de. Ya Aleyna ya. Aleyna düzenledi bunu. Aleyna bilmezsiniz ama. Öf. Ya Aleyna. <laughs> Günlüğümü nereye koydun? Ay, nereye koy? Şey, bunlar şey değil. Aman salak kızım.
Arkadaşlar size günlüğümü bulacağım diye her yerimi kırabilirim şu anda. Günlüğüm yok çünkü. Adamın içinde de içinde olamaz. Neredesin? Günlük. Aha buldum ama bu ilk günlüğüm. Bu benim ilk günlüğüm arkadaşlar. İlk günlüğümü bulabildim sadece. Demek ki ikincisi burada bir yerlerde. Arkadaşlar. Ya, ikincisi nerede? Ya ikinci nerede ya? Aa, elimi kırmazsam iyiydi. Evet. Nerede ya? Ya sinir oluyorum. Bir şeyin olmadığı zaman. Arkadaşlar sadece size ikinciyi bulabildim. Oh my god. İkinci nerede? Şu an her şeyi döküp dağıtıp onu bulmak istiyorum. Hem de her şeyi döküp dağıtmak istiyorum. Ama buna el vermiyorum. Çünkü annem daha sonra beni döveceği için yapamıyorum. Allah'ım nerede bu günlük? Bari ikinci günlüğünü göster diyorsunuz ya. Ah, hayır. Olmaz arkadaşlar. Size birinci günlüğümden başlamayacağım. İkinci günlüğümden başlayacağım. Bana ne? Dur bir sen. Şimdi içeri gir. Gir gel gel gir gel gel gir gel gir gel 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 gir. Gir gel gir gir gel gir gir gel. Gir gel gir. Gir gel gir gir gel gir. Gir gel gir. Neyse böyle bak. Tamam arkadaşlar. Aldım şu an bunu elime. Ve bakıyorum şu anda. Burada mıdır diye. Günlüğüm. İnşallah burada değildir. Ay buradadır. İnşallah burada değildir. Bilmiyorum. Bu çantanın içinde yok acaba şunun içinde mi? Bir dakika. O ne?
Bunun içinde olabilir arkadaşlar. Yemin ederim bunun içinde olabilir. Ama hiçbiri takılmadan durmuyor. Aha arkadaşlar. Bunun içinde. Galiba. Galiba gerçekten bunun içinde. Galiba bunun içinde. Bunun içindeyse çok mutlu olacağım da. <laughs> Yine yok. Peki. Ve yine ve yine ve yine ve yine yok. Değil mi? Nerede bu ikinci günlük ya? Hı. En son bir tane çanta kaldı, az önce bakmadım. Ona da bir bakayım var şimdi. Abimle. Valla şunun içine bakmadım bir tek. Ona da bir bakayım eğer bunda da yoksa. Büyük ihtimalle gerçekten bunda da yok. Da. Evet, bunda da yok. Acaba nereye koydum ya günlüğü ya? Öf, sinirleniyorum böyle işlere var ya. Evet. Arkadaşlar neden duyuyorsun dediğinizi duyar gibi ama çok aramak isteği doğdu içime. Çünkü onu bana arkadaşım aldı. Oy. Oy. Artık farklı farklı yerlere bakmaya başlıyorum. Burada. Evet. Farklı farklı dediğim yerlerde burada. Da başka bakacak yer kalmadı ki. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Arkadaşlar ya. Ağlayacağım şimdi arkadaşlar. Her yere baktım. Size bir dakika dedim. Gittim kitaplığıma baktım. Ondan sonra tekrar tekrar burada birkaç tane daha poşet buldum ama onların içinde de yoktu ya. Elif bana çok kızacak. Elif Zehra. Bunu sınıf arkadaşlarım izliyorsa anlar kim olduğunu da siz bilmiyorsunuz.
Yok işte arkadaşlar. Hiçbir yerde yok. Yani bir gıdım olsa bile şansı yok. Of arkadaşlar yani çok üzülüyorum. O bana arkadaşımın hediyesiydi. Ya. Üzüldüm. Yani böyle bir şey yapmak. Resim çantası içindedir de. Resim çantası da çok hafif. Evet, zannettiğim gibi hiçbir şey yok. Arkadaşlar ya. Çok moralim düştü. Neyse bari ilk günlüğümü saklayayım da onu da kaybetmeyeyim. Allah'ım sen bana bir yol göster de şu günlüğümü bulayım ya. Ağlayacağım şimdi çünkü şakır şakır. Uf, nerede olabilir ki? Her yere baktım çünkü. Her yere ama. Arkadaşlar. Galiba bulamayacağım arkadaşlar. Neyse bu videonun part 2'si de gelir. Burada bitireyim ben. Galiba videoyu bitirdikten sonra birkaç kere daha bakacağım buraya. Eğer bulursam hemen size ileteceğim. Hemen. Tamam mı? Hemen. Yani bunun arkasından video gelebilir yani. Merak edin. Merak etmeyin. Çünkü hemen video gelebilir yani. Her an. Yani bunu attım ya. Hemen buldum diyelim. Arkadaşlar buldum diye şey yapabilirim yani. Short videolarına girebilir. Neyse hadi bay bay.